Sabahtan beri düzgün yok.
Rakı iç çılgın. Rakı iç, rakı iç aşkım, rakı iç. Heh. Aferin, aferin çılgına. Tamam, bir de su iç.
Hayvan alkolik yazık. Bir de eve gelmediği zamanlar arar.
<clears throat> Bir de, bir de su iç aşkım. Bir de su iç çılgın.
Ortalığı.
Su iç çılgın. Hadi su da iç babacığım. Tamam, çok rakı içtin, çok rakı içtin. Bir de su iç, hadi bir de su iç. Hadi bir de su iç. Hadi bir de su iç babacığım. Çılgın, hadi bir de su iç. Eşek, çok rakı içtin. Alkolik, bir de su iç. Deli ya bu, bak bak rakıya saldırıyor iyice. Hadi bir de su iç. Su da iç aşkım. Hadi. Heh, aferin. Bir de su iç oğlum. Tamam. Bir de, bir de rakı iç. Heh. Tamam aşkım. Hadi çılgın, bir de su, su iç, su iç, su iç. Heh. Aferin, aferin oğluma, aferin oğluma. Aferin. Su iç. Heh. Rakı iç. <clears throat> Rakı iç. Tamam. Tamam aşkım, hadi su iç, su iç biraz da, su iç. Çılgın biraz da su iç hadi. Hadi cici kuş. Çok içtin, çok. <laughs>